İlk olarak labneli karışımı yapmakla başlıyorum. üç kaşık kaseye labne koyuyorum. Ardından kavanozun dibinde kalan balı yaklaşık iki kaşık kadar labnenin üstüne ekliyorum. Bu ikisini güzelce krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum filtre kahveyi derin büyük bir kaseye boşaltıyorum. Ve bu kasenin içinde vasalarımı ıslatıyorum. Ben birazcık ıslatma süresini kısa tuttum. Biraz sert olmuştu. Fakat siz birkaç saniye daha beklerseniz iyice sıvıyı içine çekecektir. Hazırladığım vasayı taban olarak kullanmak için tabağıma yerleştiriyorum. Üzerine hazırladığım labneli karışımı sürüyorum. Bu işlemi labneli karışımım bitene kadar tekrarlıyorum. Benim hazırladığım karışım dört tane vasaya yetti. Siz labneli karışımı daha fazla hazırlayarak daha yüksek bir tatlı elde edebilirsiniz.
Son katı koyduktan sonra kenarları düzeltiyorum. Fazla olan labneleri, boşluk olan yerleri doldurtmaya çalışıyorum. Ve son olarak küçük bir süzgeç yardımıyla Türk kahvesini hazırladığım tatlının üzerine serpiyorum. Tabağımın kenarlarını temizleyip servis ediyorum. Ben filtre kahveyle seviyorum bu tarz tatlıları. Siz yanına çay, Türk kahvesi, meyve suyu, her türlü içecekle ikram edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bu tarz pratik tarifleri görmek istiyorsanız yorum yazmayı ve arkadaşlarınıza videolarımı göndermeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.